Elektroşok cihazı. Uy, kendime çaldım. Azıcık da sağ vereyim. <laughs> Düşük akımda yüksek gerilim vererek kas sinir sisteminde kasılma yoluyla ağrı yaratan, kullanıldığı zaman saldırganı kısa bir süre için etkisiz hale getiren aletlerdir. Düğmesine basıldığı zaman düşük akımda yaklaşık 5000 volt üreten bir elektrik devresi ve trafosu sayesinde saldırgana değecek olan metal problara elektrik gider ve cihaz kullanımı gerçekleşir. American Cops bu aletin tabanca versiyonunu kullanır. Türk Polis Teşkilatı'nda ise zamanında pilot olarak birkaç sipariş verilmişti, birkaç eğitim verilmişti ama sonradan rafa kalktı bu proje. Saldırganda kas spazmlarına bağlı ağrı, uzun süre uygulanması halinde ise nefes darlığına sebep olur. Kalp pili olan veya taşikardi yani kalp ritmi bozukluğu olan saldırganlarda ölüme yol açabilmektedir. Uygulanacak bölgeler vücudun her bölgesine uygulanabilir. Ancak en etkili bölgeler göğüs altı, omzun üstü ve kalça kas grubudur. Türleri: cep telefonu, fener, makyaj malzemesi, elektrojop ve dikdörtgen kutu şeklinde türleri bulunur. Bunların dışında az önce bahsettiğimiz gibi Amerika'da kullanılan silah şeklinde kablolu bir türde bulunmaktadır. Bu türe taser adı verilir. Tetik çekildiğinde 2 adet kablo fırlatarak uzaktan elektrik verilmesi sağlanır. Bu şekilde saldırgan etkisiz hale getirilir. Yasal mevzuatı, şok cihazları 6136 sayılı kanun kapsamında ateşli silah ve kesici delici alet kapsamına girmediği için, ruhsat işlemleri olmadığı için taşınma yetkisi bulunmaktadır. Kullanımında mevcut durumuna bakılır. Bu durum kasten yaralama veya kötü niyet taşımıyorsa suç teşkil etmez. Yapılan aramalarda caydırma amacıyla üstünüzde bulunması halinde taşıma maksadınız sorulur. Teleskopik Jop. Üzerinde bulunduğu teleskop yardımıyla normalden çok daha uzaklara vurmanızı sağlar. Birbiri içine geçmeli yapısı sayesinde kolayca taşınabilen, açılarak kilit oluşturup kapanmayan sert lastik veya çelikten imal edilmiş savunma ve saldırı aletidir. Doğru kullanıldığında saldırganda ciddi deformasyonlar hatta kırıklar oluşturabilir. Tehlikeli bir alettir, kullanılmasının mutlaka öğrenilmesi gerekir. Kullanıldığı yerlerde travmaya sebep olabilir.
Kullanılacağı bölgeler normal bir jopun kullanılacağı bölgelerle aynıdır. Saldırganın iç ve dış bacağı, midesi, kol ve omuz eklemlerine kullanılır. Elektroşok cihazında olduğu gibi taşımayla ilgili kanunda herhangi bir hüküm bulunmamaktadır. Ancak kullanımı sırasında suç teşkil etmesi kapsamı yaşanır. Aynı şekilde bir kalem de kullanım amacına göre suç teşkil edebilir. Biber gazı. Diğer bir adı oleoresin kapsiyum olan biber gazı gözleri ve nefes alınan organları tahriş edici kimyasal bir gazdır. Etken maddesi kapsaisindir. Üretiminde Şili biberi ham madde olarak kullanılır. Ham madde gibi ham madde be. <laughs> Etkileri. Saldırganda gözlerde, burun ve boğazda, ağızda ciddi yaralanma yapılarak saldırganın etkisiz hale getirmesini sağlar. Ölüm vakalarıyla karşılaşılmıştır. Çok miktarda ve saldırganın çok yakınından kullanılmaması gerekir. Biber gazı sadece geriye doğru giderek sıkılması gereken bir üründür. Biber gazının sıkılan versiyonu var, bir de biber bombası atılan versiyonu var. Kapalı ortamlara sıkılmak veya atmak çok doğru değildir. Doğru hareket değildir. Ama yine de misal ki yapıldı. Biber gazının sıkıldığı ortamlara en az 30 dakika girilmemelidir. Yani ortamlarda prim yapmalık bir silah değildir. Yasal mevzuatı ise önceden taşınması serbestti. Hatta hanımefendilerin çantalarında görürdüm ben küçük versiyonlarından pazardan aldıkları. Kullanımı da orantılı güç kapsamında değerlendiriliyordu ta ki 2015'e kadar. 2015'te meclisten geçirilen iç güvenlik paketinin 8. maddesi gereği toplantı, gösteri, yürüyüş, miting ve kalabalık ortamlarda biber gazı bulundurulması yasaklandı. Bulundurulması dahilinde hapis cezası verilebileceği söylendi. Yani halay çekilen ortamlarda yanımızda taşırsak eğer biraz başımız belaya girebilir. Biraz önce bahsetmiştim ya, bunun bir sıkılan versiyonu var, bir de atılan versiyonu var. Bir de atılan versiyonu var. <laughs> Hoşçakalın. Vücudun her yerine uygulanabilmektedir ama en etkili bölgeler göğüs altı, omzun üstü ve kalça kas grubudur. Türleri ise cep telefonu, fener, makyaj malzemesi, elektrojop ya da dikdörtgen kutu şeklinde olabilir. Bunların dışında senin